Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin kalbur üstü ekiplerinden Aston Villa ile ligin zayıf ekiplerinden Nottingham karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Aston Villa, deplasman ekibi Nottingham'ı ağırlıyor. Ev sahibi Aston Villa şu ana kadar gayet iyi bir performans sergiledi ve Şampiyonlar Ligi mücadelesi veriyor. Deplasman ekibi Nottingham ise, aksine hem oyun hem de kadro olarak oldukça sıradan bir seviyede. Bu mücadele özelinde ben ev sahibi Aston Villa'nın galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin M S bir oran bir nokta otuz sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.